Hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey hey bonus kafa, yollardayız yine.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Trabzon'un Sinlice Köyü'nde Göllü Alan Yaylası'nda şenliklerdeyiz. Şenlikler tam hızıyla devam ediyor. Sesleri de duyduğunuz kadarıyla gerçekten muazzam bir festival olacak. Şimdi festivalden birkaç görüntü çekelim. İyi seyirler dilerim. Görüşürüz.
Hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa, yollardayız yine.
Osman abi hoş geldin. Evet, bravo size. Erkeklerimiz sağ taraftan, bayanlarımız sol taraftan. Pankartı tutan genç kızlarımız, gençlerimiz muazzamsınız. Evet, alanımızın alanımızı boşaltıyoruz arkadaşlar. Alanımızı boşalt, net bir şekilde alan boşaltılıyor. Fotoğraf çekenler, oturanlar, gayri ihtiyar gezenler, alanı boşaltıyoruz.
Ya da çökecek.
Alanda horoncular.
Evet Cavit Bey, alanı boşaltıyoruz. Osman abi hoş geldin. Evet, görevlilere yardımcı olalım. Alandaki şenlik görevlilerine, güvenlik görevlilerine, halkamız nizami, görüntü on numara, muazzam gençlik, işte Göllü Alan, işte Sinlice gençliği, işte Şalpazarı, işte Türkiye burada.
Ne oldu sana yarim, soluk soluk rengin var. Ne oldu sana yarim, soluk soluk rengin var. Ben yarimi tanırdım, sol taraftan benim var. Ben yarimi tanırdım, sol taraftan benim. Kirazın alı mısın, şeftali dalı mısın? Doyulmuyor tadına kestane balı mı? Kirazın alı mısın, şeftali dalı mısın? Doyulmuyor tadına kestane balı mı? Doyulmuyor tadına kestane balı mı? Eller göreyim başımı şırıp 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 şırıp. Yaprağın karnı doruk çırası gibi yüreğim alışıyor, yüreğim alı. Doruk çırası gibi yüreğim alışıyor, yüreğim alışıyor, yüreğim alı. Elleri göreyim elleri şırıp şırıp. Yollar bu yollar hani kuzularınız böyle mi yedi sen mi yandan yazın adım. Ne oldu sana yarim, soluk soluk rengin var. Ne oldu sana yarim, soluk soluk rengin var. Ben yarimi tanırdım, sol taraftan benim.
Arkadaşlar, Karadeniz'in kalbi olan Göllü Alan Yaylası'nda festival tam hızıyla devam ediyor. Şimdi birkaç horon oynayan arkadaşlara mikrofonu uzatacağım.
Gönül alanı herkesi bekliyoruz.
Harika.
Altın yoldan geçen araba durana. Bundan sonra selam yok. Bundan sonra selam yok. Yarın elini verdim, günleri demet demet. Seni yamurum bizi, aman merak etme. Seni yamurum bizi, aman merak etme. Oturalım yana, yana neden kadar, aman bize selam Seni sırtım kırmızı yanaklıyım, sanıp kara saklı. Anası da biliyor, kızından meraklı. Vurun benim sevdamı, vurun vurun bana. Çektirin esir gibi benim anana. Vurun benim sevdamı, vurun kabacığına. Ötesiye dedik, ben sözü kaçırın. Gölgen geldim dibine, batar olmayına.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Karadeniz'in fırtınası burada, horancısı burada.
Harika.
Teşekkürler. Aha!
Köy Dernek Yönetimi, Sinlice Köyü Muhtarlığı. Evet, bravo size. Alanın ortasında ayakta kalmayalım arkadaşlar. Görüntüyü bozmayalım lütfen. Bravo size. Evet, eller nerede? Eller hep beraber. Muhteşemsiniz.
Arkadaşlar şimdi, şimdi size bir amcayı göstereceğim. Horona uyumayanları dövüyor elinde değnekle beraber. Amcacığım burada ne yapıyorsun? Görevin ne? Mikrofon. Bir şeyler söyler misin? Söyle söyle bir şeyler söyle. Arkadaşlar Karadeniz'in kalbi olan Göllü Alan Yaylası'nda festival tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi küçük bir e, ihtiyaç molasının ardından ben de sözü mikrofonu büyüklerimize bırakıp buranın gerçek halkından neler olduğunu, nasıl kaç yıldan beri devam ettiğini onlardan dinleyelim. En doğru bilgi onlarda çünkü. Haydi gelin.
Öncelikle amcacığım seni tanıyalım.
Ben e, Şalpazarı Doğancı Köyü muhtarıyım. E, aşağı yukarı bu göllü alanı bilen, yani bizim yaylamız da bu Sinlice, burası Sinlice köyüne ait. Bizim yaylamızda kararsak aşağı yukarı yarısı Sinlice hudutlarında, yarısı Tonya hudutlarında. E, yirmi beş sene muhtarlık yaptım. Bu göllü alanı e, aşağı yukarı bilirim. Burası yirmi altıncı seferi e, şenlik yapılması, yirmi altıncı senesi zannedersem. Daha önceleri biz bu Sinlice'de düğün müğün yapınca burada bir küçük kahve vardı. Veyahut da çadır kurar, orada muhabbete gelirdik. Muhabbete, yani köy dışındaydı bura. Muhabbet ederdik. Sonra sonra zaman zaman bu yollar işleyince işte buraya e, şenlik alanı düzenlendi. Şenlik yapılıyor. Bu yirmi altıncı şenliği güzel de oluyor. Yol üzeri. Devamlı böyle gelirim ben. Benim yaylam da buraya yakın. İyi de bir şenlik oluyor. Her tarafta katılım oluyor. Arkadaşlar çayır çarşı başından geliyorlar. Çayırmağından geliyorlar. Bu şenlikleri yapıyoruz yani. Benim bildiğim böyle. Buranın göllü alan olması da orada küçük bir göl vardı.
Evet.
O bayrağın altında. Tabii göl herhalde biraz kurudu ama orada küçük bir göl vardı. İsmi bu göllü alan oradan alıyor. Buradan işte ismi oradan kaldı. Benim bildiğim e, tabii Sinliceliler daha iyi bilir. Fakat ben bildiğim bu şekilde. Buradan Kadırga'ya gidiyoruz. Yani yarın da e, Cuma Kadırga'nın haftası Otçul Şenliği var.
Arkadaşlar duydunuz siz de, gerçekten çok güzel bir yer. Yani insanların burada toplanıp birleşip güzel bir etkinlik geçirmesi, tanışması gerçekten Karadeniz'in ne kadar sıcakkanlı olduğunu da yansıtıyor sizlere. Tekrardan sizlere iyi seyirler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.
Kafa yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine.
otuz senedir bu Asar Deresi'nde, Sis Dağı'nda, Kadırga'da, Göllü Alan'da Karmen Ustam'ı gösterelim şöyle Karmen Ustam'ı.
Haftasını her yıl hesap ediyoruz. Onun gibi Topçu'nun haftasını hesap ettik. Hesap bitti, şimdi eğlenme zamanı.
Karmen Ustam'ın keşke meşhurdur Karmen Ustam'ın.
Bu şenliklerin startını buradan verdik ve birçok şenliğimiz olacak.
Bak şöyle yavrum yaklaş, keşke gösterelim.
Biz burada e, belirttiğimiz kuralları oralarda da uygulamalıyız.
Herkesi Sis Dağı'nda, Kadırga'da, yaylada keşkek yemeye davet ediyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Birbirimize yardımcı olmalıyız.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Tüm şenliklerin huzur içerisinde geçmesini diliyoruz.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Karmen Usta harika keşke.
Ayrıca aramızda
Herkesi bekliyoruz, herkesi.
Yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine. Hey, hey bonus kafa yollardayız yine.
Hey hey bonus kafa, yollardayız yine. Hey hey bonus kafa, yollardayız yine.
Haydi gidelim, haydi gidelim. Bak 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 seni ben yerim. Selam vereyim, bak bak bak. Nasıl
Yollardayız yine.
Bir defa bana mı çekme diye ben.
Hey hey bonus kafa, yollardayız yine.
Yine gel abi, yine gel.
Hareketli gel. Hey hey bonus kafa, yollardayız yine. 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 Hey hey bonus kafa, yollardayız yine.
Arkadaşlar, Bonus Kafa Yollarda Karadeniz'in kalbinde Göllü Alan Yaylası'ndan festival tüm hızıyla devam ediyor. Bonus Kafa Yollarda iyi seyirler diler.
Bravo Alperen. Sendeyiz. İşte bu.
Kopmayalım, kopmayalım, bağlayalım. Kızım ayakta kalmayalım.
altmış bir P A dokuz yüz yirmi yedi plakalı araç sahibi aracın yanına acil bir şekilde.
altmış bir P A dokuz yüz yirmi yedi plakalı araç sahibi aracın yanına acil bir şekilde.
Sevdiğim bana sardan, fistanıma basmadan. Sevdiğim bana sardan, fistanıma basmadan. Haydi varım gidelim, ele kulak asmadan. Haydi gidelim haydi, ele kulak asmadan. Git koluma gidelim, giy fistanın ağzını. Gir koluma gidelim, giy fistanın ağzını. Görmeyenler de görsün, kalbimin sevdasını. Görmeyenler de görsün, kalbimin sevdasını.
Başına başım, yastığına
Yaşı yastı bana ya, ben alacağım onu, dedi bana kardeşim. Ben alacağım onu, dedi bana kardeşim. Derenin kıyısına köseli taş olur mu? Derenin kıyısına köseli. Saçları karaymış, gözleri elaymış. Saçları karaymış, gözleri elaymış. Kız senin sevdalığına başıma belaymış. Ya senin sevdalığına başıma belaymış.
Teşekkür ederim.
Baba bizim sesi bu sene bakar. Burası göl alanı çok güzel.
Gül taşlarına vuruyor, gül dalını kuruyor. Güneşlerine vuruyor, gül dalını kuruyor. Nasıl yakıştı bir de herkese soruyor. Nasıl yakıştı bir de herkese soruyor. Kendime teşekkür. Sevdaları bir ettim, birbirine ateş etti, birbirine ateş etti. Gittim seveyim ona, ben onu kardeş ettim.
Arkadaşlar, bonus kafa yollarda Karadeniz Şenliği tam hızıyla devam ediyor. Göllü Alan şenliklerinde sizlerden çok güzel manzarayla birlikte iyi seyirler dilerim. Görüşürüz.
Sürme olur çekilsem, gözlerine kaşına. Sürme olur çekilsem, gözlerine kaşına. Mektup verdim aldın mı kız kuşları? Mektup verdim aldın mı kız kuşları?
Karadeniz'in göz bebeği olan Göllü Alan Yaz Festivali'nden şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki festivalde görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.
Kafa yollardayız yine. Hey, hey, kafa yollardayız yine. Hey hey bonus kafa yollardayız yine. Hey hey bonus kafa yollardayız yine.